Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün seviyelerin sonuncusu olan 9. seviye hakkında konuşacağız. Artık bu seviyeyi ömür boyu devam ettireceğiz. Bu seviyeye kadar gelenler zaten fazla kilolarından kurtulmuştur. Tekrar eski bozuk beslenme düzenine de dönmediğiniz sürece tekrar kilo almayacaksınız. Bu seviyeyi nasıl yapıyoruz? Seviye 1'de ve diğer seviyelerde olan yasaklar yok bu seviyede. Bu seviyede kan grubuna göre besleneceğiz. Kan grubu bu listelerini bir kısmı hakkında video yayınladım. Diğerlerinin videolarını da çekip yayınlayacağım inşallah. Ayrıca kan grubu dışında paketli gıdalardan, kızartmalardan, yine sağlıksız yağlardan yine uzak duruyoruz bu seviyede de. Ama artık mesela kırmızı pancar yasak değil. Eğer sizin kan grubunuza uygunsa tüketebilirsiniz. Bal kabağı yasak değil. Kan grubunuza uygunsa tüketebilirsiniz vesaire gibi. Ama dediğim gibi yani yasaklar kalktı diye düşünerek her şeyden ve sınırsızca yerseniz mutlaka eski kilolarınızı tekrar alacaksınızdır. Bu tüm beslenme sistemlerinde böyledir. Yani Karatay diyeti de yapsanız, normal diyetisyenlerin verdiği ara öğünlü diyetlerden de yapsanız, eğer eski beslenme düzenine dönerseniz mutlaka tekrar kiloları alacaksınızdır. Bu yüzden 9. seviyeyi ömür boyu yapmaya özen göstermek lazım. Zaten artık 3 günlük oruçları falan yaptığımız için bünyemiz açlığa bile alışkın. Bu seviyeyi çok rahatlıkla yapabilirsiniz. İlk olarak kan grubuna göre besleniyoruz dedik. Ayrıca sıvı alım kuralları bir ömür boyu devam edecek. Yani yine kahvaltıyla birlikte çay içmek ya da meyve suyu içmek gibi alışkanlıklarımız olmayacak. Yemeklerden ya da kahvaltımızdan 1,5-2 saat sonra su içeceğiz. Ya da diğer sıvıları çay, kahve, bunları da kan grubunuza göre içebilirsiniz. Bitki çayları içebilirsiniz. Ara sıra ayran içebilirsiniz. Öğle ile ikindisi akşam saatleri arasında. Ama süt içmiyoruz yine. Ayrıca karışık beslenme yok. Örneğin etle yoğurdu bir arada tüketmiyoruz ya da kırmızı etle tavuk etini bir arada tüketmiyoruz. Karışık beslenme ile alakalı da çok geniş bir konu olduğu için bu videoda çok girmiyorum bu detaylara ama bunun hakkında da bir video yine yayınlayacağım karışık beslenme ile alakalı. Eğer şu anda acil bir şekilde bu konuyla ilgili bilgi edinmek istiyorsanız da Aydın Salih'in Gerçek Tıp kitabından karışık beslenme konusunu bulup oradan okuyabilirsiniz.
Bu programda 9. seviyede haftada bir gün 36 saatlik oruçlar yapıyoruz. Yine bir günde normal Ramazan orucu gibi nafile bir oruç tutuyoruz. Yani bunu siz kendi hayatınızdaki düzene göre gününü belirleyebilirsiniz. Örneğin pazartesi günü açlık orucu yapıyorsanız salı gününü yine tıpkı seviye 4'te anlatıldığı gibi salı gününü oruç açtığınız günü o şekilde geçirip diğer günlerde 2 öğün 9. seviyeye göre besleniyorsunuz. Tatlı ve meyve tüketeceğiniz zamanlarda da akşam yemeğinden 1-2 saat önce tüketebilirsiniz. Hiç mi serbest gün olmayacak? Haftada bir gün serbest kahvaltı, bir günde serbest akşam yemeği var. Ahmet Bey listede bunu cumartesi akşama serbest öğünü koymuş. Pazar sabaha da serbest kahvaltıyı koymuş. Bunu yine siz kendi düzeninize göre günleri değiştirebilirsiniz. Yani bir gün kahvaltı, bir günde akşam yemeği serbest öğünü olacak. O öğünde karışık beslenebilirsiniz ya da kan grubunuzda olmayan gıdalardan tüketebilirsiniz. Açlık orucu yaptığımız günler dışında da yine yürüyüşlerimize devam ediyoruz. Bu yürüyüşleri de zaten 8 seviyedir. En az 30 dakika olacak şekilde yürüyorduk. Hayatımız boyunca artık bunlara devam edeceğiz. Sadece açlık orucu yaptığımız gün yürüyüş yapmıyoruz. Diğer günlerde de dakikalarını biraz değiştirerek bir gün 30 dakika yürüyorsak diğer gün 45 dakika ya da temposunu değiştirerek bir gün hafif tempoda, bir gün biraz daha hızlı tempoda yürüyerek yapıyoruz yürüyüşlerimizi de. Ben burada kendi örnek kahvaltı öğünümden bir tanesini koydum. Yani bu benim serbest kahvaltım değil, normal hafta içinde yaptığım kahvaltı öğünü. Yani yine öğünümüzü öğle saatlerinde yapıyoruz. Artık 11, 11.30, 1'e kadar olan zaman diliminde siz kendiniz belirlersiniz. Akşam yemeklerinde 6 ile 7-7.30 arasında yine yapabilirsiniz. Ben sıfır kan grubu olduğum için çavdar unuyla yaptığım kaşık dökmesi hazırladım kabakla birlikte. Yine kan grubunuza göre bu un çeşitlerini ya da yiyeceğiniz ekmeği belirleyebilirsiniz. Mesela A kan grubuysanız normal unla kendi evde yaptığınız bir ekmeği tüketebilirsiniz. Onun dışında yine diğer yiyeceğiniz şeyleri de kan grubunuza göre belirleyerek karışık olmayacak şekilde hazırlayabilirsiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Gelecek videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.